Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün, hayyun, kayyumun, hakemün, adlün, kuddus. İlahi, senin peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, Halil'in Efendimiz Hazreti İbrahim aleyhisselam hürmetine, Tur Dağı'nda seninle konuşan Efendimiz Hazreti Musa hürmetine, ruhundan bir ruh ve kelimen olan Efendimiz Hazreti İsa hürmetine, Ehad, Samed, Vitr, Esma-i Hüsnan hürmetine, gündüzün aydınlığına ziyasını çalan, geceye karanlığını veren ismin hürmetine, bütün bunlar hürmetine senden diliyor ve dileniyorum ya Rabbi.